Merhaba gençler. Evet, hemen birinci sorumuzla başlamak istiyorum. Ne diyor sorumuzda? Yukarıdaki noktalı kağıt üzerine verilen ABC üçgenine eş olan diyor. Bir üçgen elde etmek için verilenlerden hangileri yapılabilir? ABC üçgenine eş. Yani bizim ABC üçgenimiz nerede? Burada bir ABC üçgeni. Yüksekliğe baktığımız zaman buradan burası 3. Tabana baktığımız zaman 1. Evet. Şimdi birincisini yapabiliriz. Köşeleri HAB olan üçgeni çizebilirsek eş yapmış olur muyuz diyor. HAB üçgeni burada. Şöyle çizdiğimiz zaman HA'dan HA'nın arası nedir? 3 birim. Taban da yine 1 birim. O zaman bunu çizdiğimiz zaman yine ABC üçgenine eş olan bir üçgen çizmiş oluruz. İkincisi olarak ne demiş? Köşeleri DAC olan üçgeni çizmek. Köşeleri DAC. Bakın DAC'yi çizelim. D'nin DA 1 birim. C'den A'ya yine 3 birim. Biz bunu birleştirdiğimiz zaman köşeleri DAC üçgeni yapmış oluruz. Bu da doğrudur. Yine ABC üçgenine eş bir üçgen çizmiş oluruz. ABC üçgeninin BC kenarına göre simetrini çizmek. BC kenarımız burada. Şimdi BC kenarına göre bir simetri aldığımızda bu üçgen şöyle şekilde şöyle buraya noktaya gelmez gençler, onu da söyleyeyim. Simetri alıyorsunuz çünkü uzaklıklar aynı olacak. Kaldı ki Pisagor'u bilen gençler olarak buradan buraya bir birimse buradan tam buraya kadar bir birim değildir. Yani şöyle siz bir birimdir hocam diyemezsiniz. Buradan burası bir birimse, buradan burası bir birimse burası kök 2 birim olur. Evet, o yüzden simetrini aldığınız zaman şu şekilde bir üçgen olacak ve çizmiş olduğunuz simetrini çizerseniz evet eş bir üçgen çizmiş olursunuz. Köşeleri EGB olan üçgeni çizmek. Köşeleri EGB. Bir kere taban 2, yükseklik 3 alırsak kesinlikle farklı bir üçgene doğru gitmiş oluyorsunuz. O yüzden bu doğru değildir. O zaman bize verilen ilk 3 önerme doğrudur diyorum.
Evet, ikinci soruya gelelim. İkinci soru ne demiş? Yukarıdaki şekildeki ABC üçgeni DF üçgenine neydi bu işaretimiz gençler? Eş. Evet. Benzer değil, eş. ABC üçgeni DFE üçgeni ile eştir diyor. Şimdi açılarımız zaten birbirine nedir? Tutmuş. A açısı D açısıyla bu şekilde yazılmış zaten. Yine ortadaki açılara baktığımız zaman B ile F. Onlarda zaten tek çizgi var. Tamam. C ile de E. Onlarda da iki çizgi var. Tamam. Bunlar birbirinin eşi ise gençler şöyle yapılır. Ne demiştik? Noktanın karşısında burada ne var? 7 var. O zaman eşi ise ABC üçgeni burada da 7 olması gerekiyor. 7 cm yazacaksınız buraya. Çift çizginin karşısında burada var. Burada yok. Burada 9 santim diyorsa hemen E'nin karşısında burada da 9 cm yazacağız. Yine aynı şekilde F'nin karşısında tek çizginin karşısında ne var? 5 cm varsa yine buradaki B açısının karşısında ne olacak burası da 5 cm. Bunun sebebi işte buradaki ortadaki işaret eş olmasından dolayı. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır demiş. Sorumuza döndük. Hangisi yanlıştır? BC doğru parçasının uzunluğu. BC doğru parçasının uzunluğu 7 santimdir gençler. Şıkkımızı eledik. C açısıyla E açısı birbirine eşittir demiş. C açısıyla, evet burada da göstermiştik zaten. C açısıyla E açısı birbirine nedir? Eşittir. Bu da yanlış değildir. DF doğru parçasının uzunluğu 9 cm'dir demiş. Evet. AC eşittir 7 santimdir demiş. AC 7 santim midir? Hayır. 5 santimdir. Yanlış şıkkımız budur. Evet. Üçüncü sorumuza geçtik. Ayşe öğretmen tahtaya iki üçgen çizip üçgenler arasındaki bağıntıyı yazdıktan sonra ne bağıntısı yazmış gençler? Hemen bakıyoruz. Eşlik bağıntısı var burada. Eş. Sonra öğrencilerden yorum yapmalarını istiyor. Aşağıdaki yorumlara verilen öğrencilerin hangisini söyledi? Yanlıştır. Yanlışı arayacağız. Şimdi bu sıralamayı bir kere bizim kendimizin bir değerlendirmesi lazım. Her zaman söylüyorum. ABC burada DFE ile şu anda S A açısı D ile. A açısı neymiş? D açısı ile eş. B ile F. B'yi noktalayalım. F'yi de noktalayalım. Bir de C ile E. C'ye iki çizgi attık. E'ye de iki çizgi attık. Verilen şıkları hemen okuyalım. F ne demiş? AC doğru parçasıyla, yani şurası AC doğru parçasıyla DE doğru parçası birbirine eşittir. Evet, bunlar birbirine eşittir. ABC açısıyla DEF açısı birbirine eşittir demiş. Yanlıştır. Bu açılar birbirinden farklıdır.
Ceyhan'ı da inceleyelim. Çevre ABC eşittir çevre DEF. Elbette ki eğer bunlar eş üçgenlerse çevreleri kesinlikle birbirleriyle eşittir. Yine Deniz'in söylediğine bakalım. AB doğru parçası. AB doğru parçası gördüğünüz gibi C açısının karşısında, DF doğru parçasının, DF nerede? O da çift çizginin yine karşısında. Bunlar da doğrudur. Evet, dördüncü sorumuza geçtik. Ne demiş? Verilen şekilde ADE ile ABC üçgenleri benzerdir. Benzerlik hemen görelim. İç içe geçmiş iki tane üçgenimiz var. Ayrı ayrı çizmek isteyenler şu şekilde çizebilirler. Bunların ortak açısı buradaki nedir? Şu anda A açısı. Şurası bizim ortak açımız. Eğer bir benzerlik varsa ne diyorduk? Şuradaki açılar, hemen onları da şöyle gösterelim. Şu açıyla şu açı, şu açıyla da şu açı benzerdir. Neden? Benzerlik tabii paralellikler arasında olacaktır. İki tane eğer üçgen iç içe ise paralellik olması gerekiyor. Bu bir. Adana şıkkına hemen bakalım. Ne demiş? AD doğru parçasının uzunluğu DB doğru parçasının uzunluğu oranı. Yani şunun şuna oranı AE'nin EC'ye oranıdır. Bunun bunu oranına eşittir. Tabii ki benzerlik varsa illaki bu parçaların bu parçaya oranı bu parçanın da yine bu parçaya onun oranına eşittir. B şıkkına gelelim. ADE'nin alanı ABC üçgeninin alanı demiş. ADE'nin alanı. Tabi burada bir not, sorudan öğreneceğimiz konular da var. Not yazdıralım. Alanların oranı benzerliğin karesine eşittir gençler. Şimdi burada tersten okumaya çalışalım. DE'nin BC'ye oranından bahsetmiş. DE'nin BC'ye oranı nedir? Biz bu oranı bilmiyoruz. Mesela diyelim ki burası 2K olsun. BC'de 3K olsun. Şimdi o halde şuraya 2K, buraya da 3K yazabiliriz. Yani 2K'nın 3K'ya oranı üçgenlerin oranı olmuş olur aynı zamanda. Notumuzu okuduğumuzda ne diyor? Ne dedik? Alanların oranı benzerliğin karesine eşittir. Yani siz bunları sadeleştirdiğinizde 2 bölü 3 şöyle yapacaksınız. Karesini aldığınız zaman 4 bölü 9 olur. Yani bu 4 olan yer şurasıdır gençler. 4A kadar, 9 olan da bunun tümüdür.
Yani burası 4A ise bunun tümü 9A'dır. 9'dan 4'ü çıkarttığınız zaman şu alttaki kısma 5A kalır. Şıkka baktığınızda DE'nin yani DE'nin BC'ye uzantısı nedir? 2'ye 3'tür. Peki alanımız nedir? Alanımız normalde ne olması gerekiyordu? ADE'nin alanı bizim bulduğumuza göre ADE'nin alanı 4A'dır. ABC'nin alanı ise gördüğünüz gibi 9A'dır. Bunları sadeleştirdiğiniz zaman bizim sonucumuz 4 bölü 9'dur. Halbuki burada DE'nin BC'ye oranı ise 2 bölü 3'tür. Bu buna eşit değildir. O zaman B şıkkı yanlıştır diyoruz. Diğer şıklara da bakalım. Çevrede herhangi bir sorun olmuyor. Yani DE'nin BC'ye bir önceki şıkta yapmış olduğumuz gibi DE'nin BC'ye oranı 2 bölü 3'tür. Çevre için bir şey değişir mi? ADE'nin çevresi yine ona da çevre diyelim. Yani şu çevre 2ç kadarsa diyelim. ABC'nin çevresi şurası da yine çevresi 3ç kadar olur. Burada ç'leri sadeleştirdiğiniz zaman bu buna eşittir. Herhangi bir yanlış yok C şıkkında. Son şıkta AD'ye biz buraya yine kendimiz 2x diyelim. Bunun tümüne 3x diyelim. Mesela şu AE olan yere 2y diyelim. Şöyle bunun tümüne 3y diyelim. Bakalım AD'nin 2x'in yani kime oranı? AB oranı. 3x eşit midir? AE'nin 2y'nin AC'ye oranı 3y'ye. O da eşit midir? DE'nin 2K'nın BC'ye oranı 3K'ya. Evet, bunları gerekli sadeleştirmeleri yaptığınız zaman her oran 2 bölü 3 şeklinde çıkıyor. Beşinci sorumuzda ışık kaynağının kendisinden 6 metre uzaktaki bir duvar üzerinde aydınlattığı dairesel bölgenin alanı 16 pi metre karedir. Buna göre bu ışık kaynağının kendisinden 9 metre uzaktaki duvarda aydınlattığı dairesel bölgenin alanı kaç metre karedir? Şimdi şöyle biraz sorumuza yakınlaşalım. Evet. Gençler, burası 16 pi metre kare. Şimdi bir dairenin alanı nasıl bulunuyordu? Merkezi çizdiğiniz zaman R'miz belli ise biz bu dairenin alanını pi r kareden buluyoruz. 16 pi eşitmiş bu. Şu pi'leri sadeleştirdiğiniz zaman R'miz eşittir 4. Yani bizim şuradaki yarıçapımız 4'tür diyoruz. Bu bir. Gördüğünüz gibi burada her iki tarafı da dik şekil ışık kaynağından dik geldiği için üçgenler arasında şurada Şöyle üçgenler arasında bir benzerlik mevcuttur. 7. sınıf bilgilerinizi hatırlarsanız şuradaki açımız Z kuralına göre gördüğünüz gibi şuraya eşittir. Diğer taraftan şuradaki açı da yine buradaki açıya eşittir diyelim. Yine iç içe üçgenlerde de benzerliklerimiz var. Şu tepe açılarında şu tek çizgiyle gösterelim. Bunlar da zıt açılar, bunlar da birbirine benzer. Şimdi kısacası üçgenlerimizin yükseklikleri arasında 6'ya 9, yani 6 ile 9'u siz sadeleştirdiğinizde 3 ile sadeleştirdiğinizde ne oluyor? 2 bölü 3 şeklinde bir oran oluyor. Yani buranın tamamı 2 katsa buranın tamamı 3 kat olacak. Şuranın yarıçapı 4 ise, ki 4 bulduk zaten. Diğer taraftan şuranın yarıçapı, yani 2'ye karşılık eğer burası 4 ise 3 oranıyla burası 6 olacaktır. Evet, tam da bize zaten bunu soruyor. Benzerliğimiz gördüğünüz gibi 4'e 6 şeklinde. 6'ya 9 oranını hiç bozmadan 6'ya 9 eşittir. Nedir aynı zamanda? 4'e 6'dır. İkisi de 2 bölü 3. Orantıyı bozmadan hemen işlemimizi yapalım. Pi r kare. Pi eşittir. R'miz ne çıktı? 6. 6'nın karesini alıyoruz. 36 pi bizim buradaki alanımız olmuş oluyor. Evet. Doğru şıkkımız Ceyhan'dır diyoruz. Evet, 6. sorumuza geçtik. Ne demiş? Şekildeki bir mumdan x santimetre uzağa 8 santimetre uzunluğunda bir kalem ve kalemin 30 santimetre uzağına bir perde zemine dik olarak yerleştiriliyor. Kalemin perde üzerindeki gölgesinin boyu 24 cm olduğuna göre kalemin muma olan uzaklığı nedir diye sormuş. Evet, iki tane. Burada gölgemiz dik bir şekilde oluşuyor. Cisim dik, kalem de dik şekilde olmak zorunda. Şimdi burada benzerliğimizi nasıl yapabiliriz? Bakın gençler, iki tane üçgenden bahsediyoruz. Şöyle aslında. Nedir o? Bir tanesi şurası 24, bir tanesi 8. Biz demedik mi? Bunun buna olan, yani 8'in 24'e şuradaki benzerliğini yazarsanız o da 1 bölü 3 şeklinde oluyor. Bu 1 bölü 3. Yani bu üçgenimiz 1K iken bu üçgenimiz 3K'dır. Bunun her tarafı için aynı şekilde yapabilirsiniz. Şu uzunluk eğer 1M ise bu uzunluğun komplesi nedir? 3M'dir diyebiliriz. Orada da X'in şöyle tamamı şeklinde, yani x'in 30'u oranı yazamazsınız gençler. Doğrusu nedir? Hemen onu belirtelim. X'in x artı 30'u oranı. Yani bu kısmın tümüne oranı dediğiniz zaman işte aslında buranın buraya oranı demiş oluyorsunuz. Bu da şöyle nereye eşittir? Tabii ki tabanları 8 ve 24 olan üçgenlere, onların oranı eşittir. 8 bölü 24, yani 1 bölü 3. Şurayı uygun sadeleştirmeleri yaptığınızda 1'e 3 olacak. İçler dışlar çarpımı yapacaksınız. Hemen kalanları bir yazalım. 1'e 3 şeklinde. İçler dışlar yaptığımızda 3x, x artı 30 ise 2x eşittir 30, x eşittir 15 cm bulunur. Evet. 7. sorumuzda hemen bakın burada AGF üçgeni tabanı 3, BC'nin ise 7. İki tane üçgeni ayırabilirsiniz. Yani 3'ün 7 oranı. Demek ki bizde bir tane şöyle tabanı 3 olan, bir de bunu içine alan bir ABC üçgeni var. O da 7. Yani bu kenarlarını siz 3M dediğiniz zaman burası 7M. Bu kenarına 3K derseniz burası ne olur? 7K olur. Şimdi bunu birleştirdiğimiz zaman, yani iki üçgeni burada görmüş olduğunuz gibi birleştirdiğimizde şöyle bir şey olur. Bu üçgeni bu üçgenin içine attığımızda şöyle bir şey oluyor. Bakın şöyle. Şurası 3K olduğunda artık tümü 7K olan yerin şurası ne olmuş olur? 4K haline geliyor. Aynı şekilde burası 3M olan yer tümü 7M ise yine burası ne haline gelmiş oldu? 4M olmuş oldu. Tabanı da 3. O zaman ne diyoruz? Burası 3K ise geriye kalan FC doğru parçası 4K'dır. Şimdi bu üçgenin işimizi bitirdik. Geldik CEF üçgenine. Orada da şu şekilde bir üçgenimiz var. Bakın şöyle 4K yukarıya doğru şöyle bir üçgen. Tamamı yine 7K. Yine bu küçük üçgeni şunun içine attığınız zaman şöyle bir şey oluşacak. Burası 4K ise tümü 7K olduğu için burası ne olacak? Yine 3K olacak. Evet. Bakın burada parça parça zaten yazmıştık. Karşı taraflar da aynı şekilde gençler. Yani 4K burası ise bunun karşısındaki yer 4x, 3K'nın olduğu karşısındaki yerde şurası da 3x. Bunun tamamı ise 7x'tir. Tabanlara gelelim. Tabanlarda burası 4 kadarsa bunun tabanı büyük üçgende 7 ile orantılı bir üçgen. Burası da 7 olmuş olur. Yani siz buraya 7 yerine 14 yazdığınızda, soruda çünkü 14 olarak vermiş. 14 ise bu 4 olan yerde 2 katı olan sayıya 8'e ulaşacaktır. Yani burası 8'dir diyorum. 8. sorumuzda da yine ABC üçgeninde kenarlar verilmiş. Burada X, Y'ler var. Bir de ADE açısıyla ADE açısı noktalı açı, ACB noktalı açı birbirine eşittir diyor. Bunun haricinde, bu bilginin haricinde bir de biz ne biliyoruz? Bakın burada iki tane üçgenimiz var. ADE üçgeni. Bu üçgenin bir açısı da bu. Yine aynı şekilde büyük ABC üçgeninin de bir açısı bu. O zaman otomatik olarak şuradaki açılarımız ne oluyordu? Eşit oluyordu. Şimdi biz benzerliği bu tür açı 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 sorularında şu şekilde yapabiliriz. Noktalı açı, çizgili açı, bir de ortak açı. Küçük üçgenimizde karşılıklarını hemen küçükten büyüğe doğru yazalım. Noktanın karşısında 3 var. Çizgilerin karşısında 2. Ortak açının karşısında 4 var. Bu şu anda buradaki açıyı çizdik. Yani bunun kenarlarını belirttik. Şimdi büyük üçgene bakalım. Şuradaki büyük üçgene baktığınız takdirde kırmızının karşısında 4 değil bu sefer bakın şurayı göreceksiniz 8. 2 katına çıkmış. O zaman her yer 2 katına çıkacak gençler. Yani bu 2 olanın aslında burada ne olması lazım? 4 olması lazım. Peki bize ne verilmiş? Çizginin karşısına bakıyoruz. Çizgi B açısının karşısına bakın. Şurası var. 3 artı y. Demek ki 3 artı y eşittir 4 olacak. Noktalı açının karşısında büyük üçgende 6 olması gerekirdi. Peki ne olmuş? Noktanın karşısına bakıyoruz. Şöyle şurası 2 artı x. Hemen buradan y'miz ne çıkmış oldu? 1. X'imiz ne çıkmış oldu? 4. X artı y toplamını sormuş. Topladığınız zaman 5'tir diyoruz. Evet, 9. sorumuza geçtik. Sorulardan öğreneceğimiz konular da var. İşte o tip sorulardan bir tanesi bence. Kesik üçgenlerden bahsediyor. Bunun aslında siz birleştirdiğiniz zaman şöyle bir üçgen olacak. Evet, burada bir üçgenimiz var. Burada bir üçgenimiz var. Burada bir üçgenimiz var. 3 tane üçgen iç içe girmiş. Benzerlik oranını yine yazabiliriz. Bakın tabanları 6'ya 12 ise kenarlarını hemen belirtmeye başlayalım. 6'nın 12 oranı 1'e 2'dir gençler. Yani siz buraya K derseniz bunun tümü 2K olacaktı. 2K'dan K'yı çıkarttığımız zaman burası da K olur. Yine aynı şekilde burası M ise burası da M'dir diyebilirim. Şurada bir üçgenimiz var diyelim. Nedir o? Şöyle.
12. Büyük üçgen, bir de büyük üçgenimiz var. Onun tabanı da 16. Peki bunun benzerliği nedir? Tabanlarına bakmanız yeterlidir. 12'nin 16'ya oranı 4'e böldüğünüz zaman 3'tür. Yine 4'e böldüğünüz zaman 3'e 4'tür. Yani biz buraya 3 atıyorum x diyorsak tamamı bunun 4x'tir. Burası da x'tir. Buraya da aynı şekilde 3y derseniz tamamı 4y'dir. Buraya da y kalır. 3'e 4 oranından dolayı. Şimdi bize ne söylemiş? BF'nin BD'ye oranını soruyor. BF'nin BD'ye oranını soruyor. Burada yapmamız gereken tek işlem şu. Belirttiğimiz şurası bir taraftan 3x diye belirttik. Bir taraftan 2K diye belirttik. Şimdi 3x eşittir 2K ise biz bunların ne yapacağız? Bu tür eşitlemelerde bileceksin ki ekok, yani nedir? 3 ile 2'nin ekoku 6'da birleştirmen lazım. Yeni bir sayı üret ve sayıları şu şekilde belirtelim. Şöyle üçgenimizi tekrar gösteriyorum. 6, 12 ve 16. Bu 2K dediğiniz yeri artık ve 3x dediğiniz birbirine eşit olacak ve 6 sayısı da göstermeniz lazım. Yani atıyorum 6T gibi bir ifadeyle gösterebilirsiniz. 6T artık böyle ifade edilecek gençler. 3x eşittir 6T ise 1x eşittir 2t'dir. Aynı zamanda 2K eşittir 6T ise 1K eşittir 3T şeklinde gösterebilirsiniz. Şimdi bunu ifade ettiğimiz K yerine şuraya, yani şu kısma ne yazacağız? 1K 3T diye yazacağız. Yine burası neydi? 1K idi. Buraya da 3T şeklinde yazacağım. Alttaki kısım tek parça, o da buradaydı. Neydi o? X'ti. X diye belirtmiştik burayı. 1x eşittir 2t'dir. O zaman bizim oranımız, bize sorulan soru BF, BD ne olmuş olacak? BF'miz şurasıydı. 3T. BD'miz şu ikisiydi. 5T. T'ler sadeleştiği zaman 3 bölü 5 oranı olacak. Yani şık Denizli olacak. 10. sorumuzda evet yine bir ne var? Paralellik. DE BC'ye paralel. Gençler, DE BC'ye paralelse ne demiştik? Bakın burada bir Z kuralı var. Burası şu açı Z kuralından buraya gelir. O zaman burada otomatik olarak ne oluştu? Bakın iki tane taban açısı aynı olan bir ikizkenar oluştu. Burası 2CM ise burası da 2CM'dir. Ve benzerliği artık nasıl yazacağız? Bakın küçük üçgende 2cm, 3cm. Büyük üçgene bakalım. Burası x demiş. Burası da 5cm'dir. Şöyle komple. Değil mi? A'dan B'ye kadar. Şimdi bize neyi soruyor? BC'yi soruyor. Benzerliğimiz zaten mevcut. Ortak açılarımız var vesaire. Bu açılarda yine şuradaki açılar birbirine paralellikten dolayı nedir? Birbirine eşittir. Şu açılardan bahsediyorum. Ve buradaki açılar da yine birbirine eşittir. O zaman bu açının karşısında 3 var. Bu açının karşısında 5 var. Üçgenlerimiz arasında 3'e 5 bir oran var. Bunun karşısında 2 varsa bunun karşısında ne olacak? X var. Burada da içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x 3 ile çarpılıyor. 5 2 ile çarpılıyor. Şöyle 3x eşittir 10. Her tarafı 3'e böldüğünüz takdirde x eşittir 10 bölü 3'ü yakalayacaksınız. Şimdilik sorularımız 10 tane sorumuzu gerçekleştirdik. Yorumlarınızı esirgemeyin. Beğenmeyi de unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.